Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde daha önce buna benzer bir vesika okumuştuk. Nogay Türkleri ile ilgili, Nogay muhacirleri ile ilgili bir arşiv vesikası okumuştuk. Yine aynı paralelde bir vesika daha arkadaşlar. İnşallah bunu da okuyalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Konya eyaletinde iskan olunmak üzere, yani orada oturmak üzere izam olunan, yani gönderilen Nogay muhacirlerini tahrik ve ihfal ile yerleştikleri mahallerden nakl ve hareketlerine sebebiyet vermekte olan, evet, Cuma Kiş Hoca. Önceki vesikada arkadaşlar tabi yanlış okumuşuz. İmlanın da etkisi vardı. Sanki cümle yazıyormuş gibi okumuştuk arkadaşlar. Cuma Kiş bir özel isim arkadaşlar. Cuma Kiş Hoca ile takımları hilafı talimatı seniye, evet, hilafı talimatı seniye, yani burada padişahın talimatların dışında olarak yevmiye talep etmekte, bir günlük talep etmekte, yani bir nevi haraç diyelim arkadaşlar. Yevmiye talep etmekte ve verilmediği takdirce dersaadete gideriz. Evet, yani başkente İstanbul'a gideriz deyu cevap vermekte olduklarından icrayı icabı istizanından ve olbapta Konya Meclisi Kebirinden, Büyük Meclisinden tanzim olan mazbata ve evrak-ı sairenin bimennihi teala, bimennihi teala, şurada arkadaşlar, bimennihi teala leffen takdim kılınacağına dair Fi 21 za, yani Zilkade'nin kısa kodu Peltek Z ve Elif 21 za sene 77, yani 1277 Hicri senesi tarihli Konya Valisi'nin tahriratı. Burada tahriratın altında bir, evrakın altına 40 yazmışlar. Artık numarasını bilmiyorum. Burada da arkadaşlar ne yazıyor? Makamı maali ittisamı Hazreti Sadaret Penahiye Arizai Çakeranemizdir. Evet, makamı maali ittisam İttisamı Hazreti Sadaret Penahiye ariza-i çakeranemizdir. Bir ariza, bir arzuhal örneği arkadaşlar. Kimlere yazılmış? Sadarete yazılmış. Dönemin yani günümüzde başbakanlığa tekabül edebilecek, artık gerçi başbakanlıkta kalktı. Anlamınız babında söyledim onu. Yazılmış bir arşiv vesikası arkadaşlar. Bir ariza. Aşağıda da ne yazıyor onu da okuyalım. Umuru mühimmedendir. Yani mühim işlerdendir. Ancani bi eyaleti Konya. An dendan yani şu canipten, şu taraftan, Konya eyaletinden manasında bir ibare. Numero 3. Burada muhacir komisyonuna fi 27 za sene 77 arkadaşlar. Evet, belgemizin konusu Konya'da bir takım insanlar kimin önderliğinde Cuma Kiş diye bir artık nasıl bir hocaysa onun liderliğinde bazı grup insanlar Nogay Türklerine bir takım cebir hareketlerde bulunmuşlar. Onlardan birine haraç kesmeye başlamışlar. Günlük almaya başlamışlar. Tabi bu halde duyulunca yukarıya Dersaadet'e yazılmış arkadaşlar, böyle bir durum var diye. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Nogay Türkleri ile ilgili bir arşiv vesikası okumaya çalıştık arkadaşlar. Yine ben teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Esselamu Aleyküm.